<laughs> Çok çirkin olmadı mı?
Herkes gözüküyor.
Merhaba. Bu tatlışlar.
Ya biliyorum
Lütfen gözümü kaybetmek istemiyorum.
Dur, böyle fotoğraf çekeceksin şimdi.
Koleksiyon.
Evet, koleksiyon yapıyorum ve
Mantar koleksiyonu.
Ne?
herkesin özel ismini yazıyor. Mesela arkadaşlarımın düğününden
Tornavida mı?
Mantıklı.
kalma var.
Hepsi şurada.
Mountain bardağı var mı?
Yani.
Ha?
Mountain bardağı.
Mountain bardağı da var orada.
Ben ondan içerim abi.
Hoş geldin, nasılsın?
Mountain bardağı var mı abi?
İyiyim ben de.
Ben ondan içsem.
Mantı bardağı var, buyurun.
Ama alırım abi.
Mountain çalışanı da var bir tane içeride, baksana.
Kahve yapıldı mı? Kahveler yapıldı mı arkadaşlar?
Bak bak. Buna içiyor.
Oo, çalınmış.
Evet.
Öyle.
Bitirdim hepsini. İyi ki doğdun. Gül.
Yok var mı?
Benim akrostişim nerede?
Ha?
Akrostişim nerede?
Aşkım olsun.
Nerede? Burada mı? Yok, İstanbul'da.
Hey. Bak bana bak.
Alkış alkış alkış. Bak
Kestiler. Bu Şevval'in de yeni oldu.
Ben evleniyorum arkadaşlar. Ne oluyor?
Evet. Geçen gece
Dur haber çek.
Haber çek. Bu dedikoduyu anlatamam. Hayır, kapatmak zorundasın.
Tamam abi.
Tam kapattım.
Tamam kapalı şu an.
Böyle ama bak. Kapattım.
Buna yalnız yürekten yürekten inandık.
Anlat, kapattım.
Yeter.
Kapattım Gül.
Anlatacak açıklayacağım.
Kapattım.
Sadece zaman.
Ne diyordun la?
Bekleyeceğiz.
Duymadık biz.
İçin olsun hadi.
Gelemedik çünkü kavga edeceğimiz zaman ağlamaya başlıyoruz.
Şunu çal bak.
Kavga olmuyor.
Öğretmen varmış, tamam mı?
Ver.
İlkokula giden çocuklara
Maalesef.
Abi dur bir şey anlatıyor.
eğitim veriyormuş.
Yenge ver ben sizi çek. Vlog kameraman olarak.
Evde.
İşte bu.
Piercingine zoom.
Saldırgan.
Özür dilerim.
Sen kendinden aç. Ben şey yapayım, ben telefonu söyleyeceğim.
Bak kızın güzelliğe bak. Bizi ağzımızın içine çekti.
Biliyor musun bu şarkıyı sen?
Merhaba.
Gözüm kışı unutmaz özüm. Bitmez bu gece. Ötesi mi var? Yalnızlığı yalnız seninle aldattım. Kıskandı yıldızlar. Aşka inanmayanlara seni anlattım. Karardı ay. Bırakın beni, kendim giderim. Alıştım artık yalnızlığa. Bildiğin gibi değilim, sildiğin gibiyim hala. Seni sevmek intiharda, sevmemek ihtimal bile değil. Aşk elbisesi en güzel, sende duruyor ama ne acı. Terzin ben değil. Zor, çok zor.
Ben bana bak.
Yapma ne olursun, bırak o elini doldursun. Sana ihtiyacın olursa sarıl ona, elbet unutursun. Yapma ne olursun, bırak o elini doldursun. Bana ihtiyacın olursa sarıl ona, elbet unutursun.
Şey nesi bitiyor kanka? Senin
Birlikte <laughs> çarşı gezmesi yapıyoruz. Bir şeyler deniyor ama kol gösterisi yapıyor nedense. <laughs> Saçlarımı çok beğendim ya. Bakın hediyelerim, doğum günü hediyesi. Şükür şükür ediyor. Uzun süredir saçımı düzleştirmiyormuşum ben ya. Çok güzel şu anda.
Gibi çıkıyor ya.
Şu anda başladık bile.
Ana.
<laughs> Evet, dün...
Dün çok güzel bir gündü ya. Beni çok mahcup ettiler. Ben bu kadar beklemiyordum.
Evet.
Öyle. Can Çavdırer MS'ye buradan selamlar. Her şey biraz da onun sayesinde oldu.
Teşekkür ederiz. Gerçekten süperdi.
Vallahi benim beklentimin üstündeydi yani. Ben bu kadar beklemiyordum.
Yani soruyor size umuyor muydum, bekliyor muydum? Gerçekten yemin ederim beklemiyordum. <laughs>
Şükürler olsun. Başardık. Baran Bey başardı.
Peki bir haftadır kafaların etini yediğin doğru mu?
Doğru vallahi. Her gün bunu konuşuyoruz. Hatta Allah da bunu. Beni dövecekler diye korkuyorum.
Ama iyi sakladı bu arada. Hiç fark etmedim yani.
Çok düşündük. Çok çabaladık. Elimizden geldi. Oo.
Okey. PC gördü.
Hepsi iyi.
İster miydin?
He?
İster miydin?
PlayStation 5. Ay istenmez mi ya? Bunu kim alabilir? Bağış bekliyoruz.
<laughs> Ünlü olursam alacağım şu an. Tekrar et. <laughs>
Tabii ki alırız ha. Ya dikkat et geçen
Stanley'in süt pipetlerinden içmemek için lüks diyor.
Sen ne istiyor pipette? Şu. Parmağımın ucunda gösteriyorum. Dur. Şu. Ya neyse işte onu istiyor.
Anladım.
Ne yapacak? Ondan su içecek ve Stanley yokmuş gibi. Şimdi nasıl popüler kültür kölesi değil? Bana bunu bir anlatın.
Ama ben zaten inkar etmiyorum. Popüler kültür kölesiyim zaten.
Abi sadece su içeceksin ya. Su. SVS'ni ben çok güzel sulukla almışım yani.
Ama toz... O bir şey oldu. Suluklarınızı bir senede bir değiştirin diyorlar bu arada.
Bir senedir kullanmıyorsun ki sen. 3 aydır kullanıyorsun onu.
Bir senedir kullanıyorum bu arada.
Aşkım Maraş'ta hiç kullanmadım.
Hayır.
Burada kullanmaya başladım.
Kullandım. Yeni kullandım ben onu. <gasps> Bir de çok da güzel oluyor onunla. Toz pembesi de içmek beni çok suya içmeye teşvik eder.
Stanley'i de mi bir senede bir değiştireceğim?
Yok, o kaliteli.
Ya ne alakası var orası?
Bana şu an her türlü överim onu. Bana şey yapma. <laughs>
Teslim olmuş.
Seni bekliyor. QR kodu okut, LCV.com'u
Direkt süt bak.
Bakayım.
kolayca indir, ürün etiketindeki barkodu tara ve hemen beden alternatiflerini keşfet.
Sütlaç gibi kokuyor.
Şuna baksanıza.
Tarz seninle başlar.
Ice latte.
LC Waikiki. Her beden en tarz.
Ice latte.
Keyifli alışverişler dileriz.
<laughs> Ben bunu yakmaya kıyamam.
Göster şimdi.
<gasps> Çok iyi. Canım çekti bu arada. Ice latte canım çekti.
Bayağı yoğun kahve kokusu var her şeyde. Değil mi?
Çok tatlı bunlar da. Hele şu.
Oha.
Bunu nasıl yakacaksın?
Kıyılmaz.
Ho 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 kahvesi. <laughs> Bak burada bu. <laughs> Dibine niye soktun? Aa bak rafta bir şekilde duruyorlar. Çok tatlı. 600 lira. Evet, benim reyona geldik.
Evet, onu ben dün gördüm. Yemin ediyorum ben buraya da girdim. Bak şurada hatta.
Bu kadar. Burası çok tatlı, güzel. Havluları çok güzel. Bu ne? Bu ne peki? Peki bu ne?
Çok da gerek yok ki bana.
Çok da gerek var bu arada.
Ne gerek var?
Bununla ne fal bakarız senle.
Ah.
Bu nasıl bir
Değerli misafirlerimiz, 500 TL ve üzeri alışverişlerinizde kadın ve erkek parfümlerinde %40 indirim
<laughs> hediye? Çok
Kim
fırsatı sizleri bekliyor.
tatlı.
aldı sana onu?
%40 indirimi
Ha?
Kim aldı?
kaçırmayın.
Ben de arkadaşıma buradan çok teşekkür ediyorum. Onu çok seviyorum. Öpüyorum.
Leopar. Leopar serisi.
Burada değişik bir mum var. Black Opium yazıyor.
Kapatsana bunu.
Tamam, bu kadar. Gidelim o zaman. <laughs> Bizimkinin aksiyetesi çıksın.
Diye kalsın.
Kesin çok kötü çektim. Çekim çekemiyorsun bu arada.
Ne bu kamera arkası davranışlarım mı? Gerçekten bizim yatak odası. Korkunç.
Çok tatlı ama baksana şunlara.
Bu ne abi, ben nerede yatacağım?
Sen de burada yatacaksın bak. Pasta almaya gidiyoruz.
İkinci kutlama.
İkinci kutlama evde kutlayacağız bu sefer. Onu almaya gidiyoruz. Umarım çilekli pasta bulabilirim çünkü çilekli pastayı çok seviyorum. Lütfen bulayım. Ne olur bulayım.
Sonra ne oldu? Çekmişim.
Çekmişsin aşkım, sağ ol.
Sonra bana orada kızdı. Ondan sonra şimdi bir daha kızdı ki aslında kendi videoyu açmamış bile. Yani işte ila onun ilahi adalet buluyordu valla.
<laughs> Ben kapatabilirim <laughs> telefonu ya düşeceğim ya ben kayacağım.
Oğlum bu ne amına? Lag gidiyorduk valla.
Biz tatlımızı aldık, hem de çilekli, şansımıza çilekli çıktı.
Buldu.
Eve gidiyoruz şimdi. Bir turda evde kutlayacağız. <laughs> Da kısır yaptım. İrmik kullanarak kısır yaptım bu arada ama güzel oldu. Dışı güzel gözükmüyor ama. Burada da börek var. Sonra da pasta kesip pasta yiyeceğiz.